Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başta da görmüş olduğunuz gibi KYK yurtları hakkında ya da KYK bursları hakkında konuşacağız. Öncelikle şöyle bahsedeyim. İlk aklınıza gelecek soru büyük ihtimal şeydir. Bu KYK ne kadar veriyor? Bize devlet ne kadar veriyor ve ödemesi ne zaman başlıyor? Onun hakkındadır büyük ihtimalle. Hepsini ben cevaplayacağım bu videoda. Öncelikle KYK ne kadar? Bizim zamanımızda ilk başladığımızda 500 TL idi. Yani ne zaman başladı biliyor musunuz? Kasım 2019'da başladı, 500 TL idi. Ocak'ta geçtikten hemen sonra 550 liraya zam yapıldı. 50 TL zam geldi. Belki bundan sonraki senelerde de zam gelecek. Size tam olarak ne kadar olacağını bilmiyorum. Ama 550-600 civarı olacak yine büyük ihtimalle. Onun dışında ne söyleyeyim, ne zaman vermeye başladılar? Şöyle söyleyeceğim. Mesela ben il dışında okudum. Ailem İstanbul'da, ben Balıkesir'de okudum. Yani belli bir bütçe gitmeniz gerekiyor zaten. Şöyle düşünün. Ben şey bekledim. Okul başlayacak, ilk aydan itibaren verirler diye düşündüm. Öyle değil. Nasıl yapıyorlar? Okul başlıyor, birinci ay bitiyor, ikinci ay bitiyor, üçüncü ay Kasım ayında size 1000 TL veriyorlar. Şöyle zaten genelde şöyle oluyor. Ne zaman verdiklerini söyleyeceğim. İlk 2 ay para vermiyorlar. O yüzden şimdiden paranızı biriktirerek gidin. Yani orada şey kalmayın, nasıl söyleyeyim size, parasız kalmayın. Çünkü yani geçinmek zorundasınız, bir şeyler yapmak zorundasınız. Paranız olmayacak. 2 ay boyunca devlet vermeyecek. Başvururken de şey yapıyorsunuz, başvuruyorsunuz, işte 2 hafta 3 hafta sonra açıklanıyor. Diyor ki işte Bursa'da işte karşılıklı ödemeli kazandın diyor. İşte sonra sana şey yapıyor. İkamet adresine şey gönderiyor. Pardon, ikamet adresinize ne gönderiyordu? Yani Ziraat Bankası öğrenci kartı yolluyor. Onlar yolluyor bu kartı. O kartı kredi kartı olarak kullanabiliyorsunuz. 1000 liralık kredi kartı limiti var. 500 lira, 550 lira onların yolladığı bir para var aylık. Ayrıca de 500 liralık bir harçlık hevası olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir anda elinize 2 milyar para geçebiliyor. Ama bunun ödemeleri de var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında neden bahsedebilirim? İlk ay, 2 ay para vermiyorlar. Ardından 1000 TL hesabınıza para yatırıyorlar. Gece işte bilmem kaçta. Herkesin TC kimliğinin son sayısına göre yapıyorlar bunu bu arada. Mesela benimki 8. Ben ayın 10'unda alıyorum. Öyle düşünün. Arkadaşımki mesela 6, ayın 8'inde alıyor. 4'ünde bir 2, 2, 6, 2, 0, 2, 4, 6, 8 diye gidiyor. Yani öyle düşünün. Ona göre veriyorlar. Onun dışında 1000 lira aldık. Aradan bir hafta geçti. Çünkü Kasım'ın sonunda verdiler parayı. Aradan bir hafta geçti. İşte aralığın başında 500 lira aldık. 1500 lira, yani 2 hafta içinde elimize para geçti. Ondan sonra aylık her ay işte yatırmaya başlıyorlar. Mesela ben şu an yaz tatilindeyim. Temmuz ayındayız. Okul kapalı olsa bile para yatmaya devam ediyor. Mesela benim 2 yıllık üniversite okuyorum. 1 yıl hazırlık okudum. 3 yıllık. 3 yıllık için ödemem gereken para onlara 19.800 TL. Yani bu parayı benden ne zaman alacaklar? 2024'ün işte Kasım ayında mı başlıyor? İlk başladığı tarihten sonra işte 5 yıl sonra senden parayı almaya başlıyorlar. Bir işe girdikten sonra.
Tabi üniversitenizi uzatırsanız o da uzuyor ödeme tarihi. Çünkü okurken ödeyemezsiniz. Onun dışında size yurtlardan bahsedeyim. Yurtlar şöyle. Mesela bizim Bandırma'da erkek ve kız yurdu vardı. Kız yurdunun fiyatlarını pek bilmiyorum ama büyük ihtimal aynıdır. Erkek yurdunun fiyatları 330 TL'ydi. İçinde yemeği var, işte 3 kişilik odalar var bizim orada. 3 kişilik odalar var, yemeği var, duşu her tarafı içinde. Yemekte de şöyle söyleyeyim. Diyelim ki yediniz ve doymadınız. 5 TL daha veriyorsunuz. Aynı yemekten bir kap daha alabiliyorsunuz. Yani o yönden aklınızda bir soru olmasın. Onun dışında aklıma gelen herhangi bir şey yok. Yani bu kadar. Bundan sonraki video nasıl olması istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.